Agalar selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Abiler büyük bir aradan sonra Rusro'ya tekrardan şöyle bir girdik. Abiler Rusro'da Ares server'ıyla Helios server'ı birleştirilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi bakın Helios'taki çarım, normal işte Ares'teki çarım, Ares'teki depo çarlarım olarak yan yana getirilmişler. Yanlarında Helios, bakın at Helios, at Ares gibi damgalar var. Bu çarların hepsini tek bir server olarak Hyperion'a toplamışlar. Duyduğum kadarıyla Guild depolardaki malzemeler silinmiş diyorlar. Hemen şöyle miydi bir bakalım. Şöyle baktığımız zaman aynen depolardaki bütün malzemeler silinmiş durumda arkadaşlar. Biz botumuzu başlat durumuna getirmedik. Bugün neden buradan böyle bir yayın yaptım? Guild depolar sağlanmış. Normal depolar silinmiş kardeşim. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Bu arada bilerek böyle bir moda soktum çarı. Yani Rusçasını, Medya PK'sını düzeltmedim. Hemen Medya PK'yı nereden düzelteceğinize geldiğimizde abiler Sro Palace'a girdiğinizde şuradan Silkroad hakkında kısmından hem PHBot pluginlerini alabilirsiniz. Hem de kardeşim burada İngilizce Medya PK var. Buradan da bu Medya PK'yı indirebilirsiniz. İndirip dosyanın içine atmanız yeterli. Herhangi bir işlem uygulamanıza gerek yok. Sadece indiriyorsunuz. Silkroad klasörünüzün içine atıyorsunuz. Oradaki Medya PK ile değiştiriyorsunuz. Şimdi ben burada neden şu an yayına girdim? Neden burada video alıyorum? Amacımız ne? Mantığımız ne? En son bir tane şöyle tekrardan kendi kanalımıza bir gelelim. Biraz arka planım karışık, kapatmadım. Çünkü seviyorum abi bir şeyler izlemeyi, bir şeylerle uğraşmayı. Instagram, Facebook, TikTok bile <laughs> açmışız artık. Oradan bile takip edebilirsiniz. TikTok'a tamamen karşı bir insanım bu arada.
Selamünaleyküm dostum.
Sadece telif yemiyor diye öbür kanallarım için açmıştım. Abi şöyle 23 oy kullanılmış. Kratos'ta hangi yapılandırmayı kullanalım demişiz. Sizlerden gelen cevaplar üzerine %35 CH Int'le, yani Çin Int'le Europe Int arasında kalmışız. Bu tamamen sizden gelecek olan fikirlere göre ayarlanacak kardeşim. O yüzden bizlere destek vermeyi unutmayınız. Arkadaşlar biliyorsunuz Rusros oyununu hemen hemen 2 sezondur oynuyoruz. Yani ortalama açıldığı gün itibariyle videolara başladık. Açıldığı günden beri kovalıyoruz. Bu süreç içerisinde cezalar yedik. Kullanmadığımız bottan ban yedik. Ondan sonra botu kullanmaya başladık vesaire gibi bir sürü olay var. Şöyle oynayan bir sürü arkadaş da var. Hatta bizim skill'ler bile şöyle arka plana gitmiş kardeşim. Bunları bir bulup düzeltmek lazım. Pardon, Lighting'den şöyle bir koşmayı açalım. 112'de fixlemişiz. SP olarak da 12K'da SP'miz varmış. Şöyle şurayı da maxlamışız. Bunların hepsi silinmiş galiba. Abi güzel kastıydık yalnız. Hani bu çarlar, TF çarlar derken güzel işler yaptıydık. Hepsi tabi bir nevi harap oldu, turab oldu kardeşim.
Rusro ne yapacağız? Aslında bu videoyu açmamızın maksadı Rusro'ya bir son verdik. Buradan sonra artık Rusro videosu gelmeyecek. Ne zamana kadar gelmeyecek? Olur da çok değişik bir durum yaşarsak vesaire falan dersek gelebilir ama şu anlık Rusro videosu gelmeyecek. Neden? Çünkü Rusro'nun abi girişi çok alengirli. Yani normal Silkroad'larda alışmışız. Bir oyunu kurarız, oyundan start veririz. PHBot otomatik girer gibi durumlar var. Hadi PHBot olmaz, makrobot olur. Onlarda da yeni dönemlerde hani makrobotlarda bile artık otologin sistemi var. Abi burada biliyorsunuz oyunun istemcisini indiriyorsunuz. İstemciyi RuGame olarak indiriyorsunuz. 4Game olarak ya da bunu indirdikten sonra kardeşim oyunu işte zaten her hafta salı bakım falan oluyor. Artık bazı dönemlerde 3 haftada bir, 2 haftada bir yapıyorlar da genelde her hafta oluyor derken bir de biz Türkiye'den bağlandığımız için, hani Rusya'dan olmadığımız için herhalde internetimiz çok çabuk düşüyor. Oyun düştükten sonra autologin yapamıyorsunuz. Elinizle tekrardan tüm çarlara girmeniz lazım. Yani hani IDPV yazmadığınız için istemci üzerindeki şeyi değişmeniz lazım. İstemci üzerindeki Gmail'leri değiştire değiştire giriyorsunuz. Oyunlar Gmail'e tanımlı. Ha, o Gmail'den çık ona gir. Onun PH botunu aç, bunun PH botunu aç derken bir de PH botta da şey değiller. Hani bunun geçmişe bakarsanız bir tane videosunu yapmıştım. Oradan gene de faydalanabilirsiniz. Abi PH botlar çarlara ayarlı. O çarlardan PH botları açmak durumunda kalıyorsunuz. Ondan sonra işte onu aç, bunu aç, karıştırma derken devam ediyorsunuz. Biz burayı 2 kişi oynuyorduk. 2 kişi idareli oynuyorduk. Hatta bir ara papaz da geldi gitti. 3 kişi de diyebiliriz. 3 kişi idareli oynuyorduk ama kardeşim gitmiyor. Artık yeter yani dedik. Çünkü gir yani DC yiyor, bazen bir saatte bir DC yiyor, 2 saatte bir DC yiyor. Şimdi 112 leveliz. Kasma zaten sıkıntı. Üstümüze işte hani ufaktan set dizmeye çalışıyoruz. Onun dışında oyun 2'de 1 atıyor. XP kasamıyoruz, görev yapamıyoruz. İçerilerden biri attı mı diğerleri sıkıntı yaşıyor derken problem yaşadık. Hani bu ISRO'da olsa hani dersin ki lan hani 3 saatlik o süre doluyor. Süre dolduğu için böyle yapıyor. Premium alalım, VIP alalım, çar girsin çıksın bir şeyler yapsın dersin. Ama burada öyle değil. O mantıklı ilerlemediği için sıkıntı yaşıyorduk. Ha tabii ki de Ruslar kendilerince bir sistem yapmışlar. Adamlar kendi oyun istemcilerini tanıtmak amacıyla da belki böyle bir işin içine girdiler. Ama güzel bir mantık onların açısından düşününce. Bize zor geliyor abi, bize ağır geliyor. Bu oyundan düşme olayı olmasa hele ki daha okey de oyundan düşme olayı olduğu için tamamen sıkıntı çekiyoruz. O yüzden abi Rusro'ya bir son vermek istedim. Yani Rusro'da dedim hani artık bir yeter yani. Bu kadar ilerledik, bu kadar oynadık, bu bile yeter. Hepinizle beraber, sizlerle beraber 2 sezon oyun çektik. 2 sezondan sonra kardeşim artık dedik ya İsro'ya girelim ya TR Sro'ya girelim dedik. Bunlar içerisinden TR Sro diyenler oldu, ISRO diyenler oldu. Kendimizce hesap yaptık. Şimdi TR Sro'ya baktım. Aylık giderlerim ISRO ile hemen hemen aynı olacak. Bir de TR Sro biliyorsunuz ikinci kanallarımıza hep telif attığı için. O yüzden bir tık böyle TR Sro'ya da girme taraftar değilim. Aslında millilik olarak TR Sro'yu açıldığı günden beri desteklemişimdir. Oynamışımdır da hatta Troya'da. Knidos'ta da oynadım. Sizler de bilirsiniz ama ne bileyim. Hani böyle bir adamlar haklı da olabilir ama değişik geliyor bana. Mantıksız geliyor. O yüzden bir tık İsro'ya başlama kararı aldım. Şimdilik İsro'ya başlayacağız Allah nasip ederse. Yani planımız o yönde. Ha bugün ben bu videoyu kapatırım. Bir saat sonra TR Sro'ya başlarım, onu bilemem. Çünkü TR Sro'ya düşman değilim. Yani sonuç olarak sadece hafif bir böyle küskünlük mü diyelim, kırgınlık mı diyelim, öyle bir şey. Çünkü TR Sro'da bir de hani İsro'ya oranla biraz daha fazla harcamamız gerekecek. Sebebi ne? Şimdi mesela İsro'da Sun'ları alabiliyoruz. Hani önceden mesela Kratos yeni açıldığında GC Planet 9 degreye kadar Sun silahları da veriyordu. Tabii şimdi Sun silah alamayacağız. Onun farkındayız. Ancak mesela Sun silah almış iki tane çar var bu arada. Onu da söyleyeyim. Bizim arkadaşların çarı. Sağ olsunlar dediler benim çardan devam edebilirsin. Yani yanına yeni bir çar aç. Silahları aktar. Her türlü burada oyna. Tabii onları da alıp oynayabiliriz duruma göre. Ama eğer almazsak sıfırdan açtığımızda kendimize has bir tane şeyimiz olmayacak kardeşim. 9 degreye kadar silahımız olmayacak. Öncelikli olarak onu söyleyelim. Yani sıfırdan oyunun vermiş olduğu bu token sistemiyle ilerleyeceğiz. 8 degre suna kadar ilerleyeceğiz. O yüzden nasıl olur ne olur bilmiyorum tam olarak ama güzel bir izlenim, güzel bir oyun olacağını düşünüyoruz. Bu arada tekrardan sizlere söylemiş olalım. Anketimize katılmayı unutmayın. Kanalımızda topluluk sekmesinde az önce göstermiştim. Çin mi oynayalım, Europe mu oynayalım, STR mi oynayalım, Int mi oynayalım sizlere danışmıştım arkadaşlar. Tekrardan oraya gelip oradan bize fikrinizi beyan etmeyi unutmayın. Biz de ona oranla ona göre bir şeyler yapalım. Yani biliyorsunuz bizim için sizin fikirler gerçekten önemli. İsro oynayacağız gibi %90 ihtimalle. Şu dakika itibariyle TR Sro'ya döner miyim tekrardan bilmiyorum. İsro oynayacağız gibi ancak ne yaparız nasıl yaparız bilmiyorum. Tamamen size kalmış. Biraz böyle laflar karışıyormuş gibi oluyor <laughs> arkadaşlar. Ancak yani dediğim gibi kardeşim size bağlıyız şu an. Yani siz ne derseniz o. Europe oyna derseniz Europe, Çin oyna derseniz Çin. Bakın şurada gene dediğim gibi topluluk sekmesinde bizim ana kanalda 1300 kişiyiz bu arada. Hepinize teşekkür ediyorum. Burayı 2000'e çıkartacağımızı düşünüyorum. Burada sizin seçeceğiniz bir ırk üzerinden gideceğiz. Bu seçme bittikten sonra burası 24 saat ya da 48 saat olduktan sonra bir tane daha seçme gelecek buraya. Örnek veriyorum Europe Int ağır bastı. Europe Int'ten sonra kardeşim diyeceğim ki ben size agalar Europe Int'te Warlock mu oynayalım, Bard mı oynayalım, Wiz mi oynayalım? Buna göre seçelim. Şu an hani sizin söyleyeceğiniz şeyler doğrultusunda yani seçenekleriniz doğrultusunda oynamaya başlayacağız. Çünkü izleyenler, beğenenler, yorum atanlar sizlersiniz. Şu anlık aklımızda Çin Int ağır, onu söyleyeyim. Çin Int oynayasımız var. Ama Çin Int'te Spear, her seride Spear oynuyoruz. Sıkılıyoruz. Bir Int Bow mu olsa diyorum. SS mi olsa diyorum. SS olabilir, Int Bow olabilir. Belli değil şu an mantığımız ama tamamen dediğim gibi sizlere bağlıyız. Ne derseniz o şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım, hayırlısı diyorum. Kesinlikle topluluk sekmesinde fikir belirtmeyi unutmayın. Bu videonun altında da yorum atarak da fikir belirtebilirsiniz. Ona göre de değerlendirme yaparız. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Rusro'da gold ihtiyacınız varsa, herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa da bu kardeşinize yazabilirsiniz. Eğer varsa paslarız. Bir sürü Nova itemler vardı. Hani Nova item şu an işinizi çok bir görür mü bilmiyorum ama gördüğü kadar görmediği kadar deriz en azından kardeşim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Videolarımızda kendimizi geliştirerek devam edeceğiz. Ki aynı şekilde devam ediyoruz bildiğiniz üzere. Bir şeyler yapacağız. Allah'a emanetsiniz diyorum tekrardan. Görüşmek üzeresiniz. Bay bay arkadaşlar.